Benim gibi perişansın, benim gibi perişansın. Yardan bana bir nişansın, yardan bana bir nişansın. Doğmayaydın mavi yıldız. Hatıram olsun. <laughs> 15 yıldır çalmıyordum valla. Hocamın gecesi diye, bu akşam eşitler gecesi diye çaldık. Eyvallah. Hatıram olsun.
Yahu güzel olduğunu gördük.
Evet.
Kabul edildiğini gördük. Daha artılarında mı vardı senin? Böyle bağlamada mı çalıyordun?
Estağfurullah. Estağfurullah hocam.
Benim halk türkü yürekli, ağ suratlım.
Çalmaya çalışıyoruz. Eyvallah. Sağ ol hocam. Yanınızda çalmaya çalıştık tabii ki. Size de hatıram olsun, hatıram.